Ve bihi nestaîn velhamdülillahi rabbil alemin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hayırlı günler can dostlarım. Bugünkü konumuz, ben hepinize bir soru sormak istiyorum. Beni dinleyen değerli dostlarım, canlarım. Bugün Allah için ne yaptınız? Yarın Allah için ne yapacaksınız? Allah için ne yapabiliriz? Cenab-ı Allah'ı memnun edecek, onun rızasını kazanacak neler yapabiliriz? İnsanların her gün bu konuyu kendi iç aleminde değerlendirmesi gerekmez mi? Bizim Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir duası var. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah için ayakları tozlananlara cehennem haram olsun diye çok külli ve muazzam bir dua yapıyor. Yani bu dua her zaman için bütün Müslümanlara, bütün insanlığa ışık olacak bir dua. Peygamberimizin Aleyhisselatü Vesselam'ın duasını hak edebilmemiz için, onun duasına mazhar olabilmemiz için Allah için bir şeyler yapmamız lazım. Allah için kendi gayretimizi göstermemiz lazım. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam insanların en hayırlısı insanlara faydalı olandır diyor. İnsanlara faydalı olmak dahi bir nevi Peygamberimizin sözünü dinlemek, Peygamberimizin şefaatine mazhar olmak, Allah için yapmak demek. Dolayısıyla bizim yani insanlara faydalı olmamız gerekiyor. İnsanların yardımına koşmak, sıkışan insanlara destek olmak. Yani biz kendimiz olarak cemiyetin içerisinde insanlara faydalı olabilecek bir konumda, faydalı olan bir konumda olmamız gerekiyor. Bunların hepsi Cenab-ı Allah'ın rızasını kazanmak için, Peygamberimizin Aleyhisselatü Vesselam'ın duasını nail olmak için bizim bu kainatta yapacağımız en güzel şeyler, Cenab-ı Allah Peygamberimizin Aleyhisselatü Vesselam'ın duasına mazhar olmamızı hepimize nail etsin. Çünkü Peygamberimizin duası en makbul dua. Cenab-ı Allah diyor, ey Habibim sen olmasaydın ben kainatı yaratmazdım. Dolayısıyla Allah'ın yanında, Allah katında en makbul insan bizim Peygamberimizin Aleyhisselatü Vesselam. Dolayısıyla Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın duasının da ne kadar makbul olduğu elbette ki bellidir, ortadadır. Onun için bizim Peygamberimizin duasına nail olmamız gerekiyor. Teşekkür ederim can dostlarım, hayırlı günler.